Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle camping oynayacağız. Oo, ben buna biniyorum. Çık çık şundan ya. Gel ya. Yok. Yok, ben buna bineceğim. Heh. Arkadaşlar, burada kaç kız var? 1, 2, 3, 4, 5. Ben bunların birini alırım. 6. Evet, çok iyi. Belki bir tanesini alırız burada ne? Diğer turdakileri hiç unutamıyorum sanki ya. Arkadaşlar, kampinge giriyoruz ve başlayalım. Merhaba. Kimse yok mu? Arkadaşlar, oyun şu an deli gibi kasıyor. Hadi gidelim. Oturduk, kalktık. Burası benim bir kere. Çık çık çık, benim odam burası. Tamam. Buraya hepimiz saklanırsak buraya hiç kimse gelemez, tamam mı? Hapse savaşı, ben buraya geleceğim. Hepimiz aynı odaya girdik ya. Ay çıkın ya. Ben tek kalmak istiyorum. Şu kız hariç, gel kızım ya. Hayır. Kız gitti. <laughs> Şu an ne yapacağız arkadaşlar hiç bilmiyorum. Benim hiç İngilizcem de yoktur. Doğru söyleyeyim. Benim İngilizcem falan yok. Şu an ne arıyorsak hala. Etrafa sanırım bakının dezinin dedi. Ben de bir şeyler bulayım. Ne bulayım? Siz bulabilir miyim acaba bir şey? Bana ver onu. Neyse, üstlerine korku atarım ben canavar. Şu an bir atsın. Hadi ya, bana verin onu. Hayır. Elinize böyle tutun. Sonra bir fışkırtacağız bakın arkadaşlar. Şimdi izleyin şunu. Arkadaşlar, gördün mü? Korkuttular sanki. Arkadaşlar, hadi yapalım. Arkadaşlar, nerede bu? Nerede? Ay, ne oldu? O akşam oldu. Hadi biz çıkalım bize. Hadi buraya gelelim.
Hadi korku hikayesi anlatalım. Şimdi size şöyle bir şey anlatacağım bak. Kız yanıma gel yanıma. Hadi kaçım. Hadi gel bakayım. Hadi çık lan. Yok bu kız mı lan? Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Dur bir seni alayım, ben de alayım. Tamam ya kız. Ayağına basma. Iy, yemek yeri şey ayağına bastı. Ben istemem artık. Artık kız elli bence o zaten şu anda da. Adam 1 milyon şey yazdı. Ay, merak etmeyin ya. Kaçın. Peşimizde bir hayvan var. Gelin gelin buraya gidelim. Bize bir şey yapar. Hem de çok şey yapar. Geliyor. Kafamızı yalıyorlar biliyorum. Başıma bu olacak biliyorum. Aga biz burada durak ya. Bize ne yapabilir ki en fazla? Evet ya. Ne? Hayır. Lobi. <laughs> Bütün paramı vermiştim zaten. Lobi. Arkadaşlar ben birkaç kere daha denemem yani. Belki denerim. Bir bakalım. Bir şeylerle gidelim arkadaşlar. Ve nereye attı arkadaşlar? Kapıyı. Az önce sanırım boş bir tane yere atmıştı beni. Kaping. Şu anda bir arkadaşım oyuna girse de girmiyor. Bari bir takipçim oyuna girsin ya. Yine beraber kampingi tamamlarız. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar üstünün babası gibi oturmuş. Babacığım benimle oturur musun? Oturmaz mısın? Hadi git. Ama biri gelsin, bir takipçim gelsin. Arkadaşlar bir takipçim bile gelmiyor. Bir kere daha denemeyi düşünmüyorum zaten. Yani denesem başarısız olacağım. Yani burada demek ki şöyle bir şey yapalım. Ben bunu kampingi sonra bir daha çekeceğim. Bu sefer bir takipçimi yanıma alırım. Onunla beraber çekeriz ve çok fazla şey yaparız. Ve eğleniriz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu videoyu burada sonlandırmam lazım. Ama bakın bir tane takipçimi yanıma alıp öyle video başka bir zaman geleceğim. Lütfen izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ve hoşça kalın arkadaşlar.